Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, İbn Abbas radıyallahu anhuma anlatıyor. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem torunları olan Hazreti Hasan'ı ve Hazreti Hüseyin'i okurdu, üflerdi ve şöyle buyururdu: Bu okuduğum duayı İbrahim aleyhisselam oğlu İsmail ve İshak aleyhisselama okurdu ve onları bu şekilde korurdu buyurdular. Bizler de okuyalım kardeşlerim. Tekrarlayın inşallah. Ezberlemeye çalışalım. Açıklamalardan da yazacağım inşallah. Eûzü bi kelimatillahi tammati min külli şeytanin ve hâmmetin ve min külli aynin lâmmeh. Dua bu kardeşlerim. Tekrarlayın. Videoyu geri sarın. Tekrar izleyin. Manası şu: her türlü şeytandan ve her türlü zehirli haşerelerden ve de bütün kem, nazar, musibetli gözlerden Allah'ın noksansız tas tamam kelimelerine sığınırım. Dua bu kardeşlerim. Nazarlardan korunmak isteyenler, şeytanın vesveselerinden korunmak isteyenler okusunlar, çevresinde paylaşsınlar kardeşlerim. Cenab-ı Allah cümlemizi nazarlardan korusun, şeytanın vesveselerinden muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.